Ama.
Merhaba inek.
Merhaba. Ay, merhaba.
Buradan da bir sürü geliyor.
Anne.
Efendim kızım.
Eşek nerede?
Eşek arkada galiba. Bakalım. Bakın geliyorlar. Merhaba.
Eşek nerede?
Merhabalar.
Eşek kuyuğu var.
Kuyrukları var, memeleri var, boynuzları var. Evet. Bu da beyazmış.
Evet. Anne,
<laughs> Kaçtı.
dudağına ne sürmüş?
Ne sürmüş?
Ne sürmüş? Yani arkadan bir sürü geliyor.
Evet, arkadan bir sürü geliyor. Yine de.
Bak kuş kaldı.
Ya gelecek olursa, yaklaşacak olursa işte.
Ya geliyor.
Geliyor bak bir sürüler. Oo, çok güzeller.
Çok güzel ya.
Şu güzelmiş bak hele şu kahverengi.
Baba. O, yu, o, ses geldi
Nasıl etliymiş.
Memeleri de çok büyük.
söyle.
Şu hasta herhalde bak hele kendinden ayrıldı.
Yaşlı yaşlı.
Kocaman ben.
<laughs>
Ben hangisi yaşlı?
Kahverengi iyiymiş de.
Hangisi yaşlı?
Bak bak şunun memeleri de dolu.
Eşek, eşek.
Sütlü. Bayağı sütlüymüş o.
Eşek. İn ben bineceğim. Ben binmeyeceğim.
Binecek misiniz?
Ben binmeyeceğim.
Binin binin.
Ben binmeyeceğim.
Eşek.
Bineceğim. Ya bineceğim.